Herkese merhaba arkadaşlar Starşık kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup ok, bana destek olursanız çok sevinirim. Hep nevruz ve çayşın duran cebinden yeni görüntüler geldi gelen görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.